Vallahi ne yapacağımı şaşırdım. Engelli çocuğumuz Yağmur, kireçlenme olan Deniz, görme engelli Leo bu çamurlu alana gelmek durumunda kaldılar. Çünkü burada duran iki edepsiz şuradan tırmanıp bizim beşli çetenin yanına geçip birbirlerine girdiler. Dün ciddi bir facia yaşandı. Zaten bunlardan ayırdım o ikiyi. Bunlar o çiftlikten gelen beşli çete taktığımız. Ama ikisi de bunlar o sacın üstünden atlayıp şu beyaz o sacın üstünden sen nasıl atladın, birbirlerine bir girdiler. İnanın hortumla, yani su tutarak bile ayıramadım. Bir anlık şeyle ayırdım. Toplu köpek bakmak gerçekten çok zor. Hele ki bir de kadınsan. Yani gayet iyi melek gibi köpekti, bir anda niye önce onlara mama vermemişim diye geçti oradan sacın üstünden tırmandı, atladı. Mecbur oraya koydum. Bunlar çünkü zaten bir aradaydılar. Ama buraya geldikten sonra birbirlerini eziklemeye başladılar. O ikisini kabul etmediler. Yani o yüzden hep burayı böldürdüm. Hatta engelli olan Devrim de onların arasına sığmadı. Lili ile anlaştılar. Yani bu şekil böldüm. Üçe böldüm burayı. Devrimi de kabul etmedi beşli çete. Sen buradan nasıl atladın? Oraya gittin yani. Sıkıntı çok. Buradan taşınırsan çok farklı bir düzenek. Nasıl taşınacaksak onu da bilmiyoruz gerçekten. Yani kolay değil. Yani hiç istemiyorum. Çünkü Deniz kireçlenme. Bu çocuğun kuru kalması lazım. Orada çamur yok, bir şey yok, kuru kalıyordu. Yağmur gördüğünüz üzere engelli. Bunun bu şekilde bu kadar çamur olması doğru değil. Leo çamuru seviyor. <laughs> O seviyor çamuru, onda sorun değil ama yine de o da kanadı kırık, sıkıntılı bir çocuğum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan nasıl atladın oraya yani, burada üstlerini kapatmak bile büyük bir maliyet, öyle bir güç yok. Yani buraya tekrar maliyet verip harcama yapmaktansa taşınmayı tercih ediyoruz. Deniz'in çamur içinde kalmaması lazım çocuğumun. Yani hele yağmurla Deniz'in mümkün değil kalmaması lazım. Allah gerçekten yani yardım etsin. Umarım taşınabilirim. Leo. Bu çocuklar çamur içinde olmaz. Yani olacak gibi değil. Gördüğünüz gibi yağmura bakın ya. Her yeri çamur oldu. Dünden beri üzülüyorum çocuğuma. Bu şekilde yağmur, çamur olmaması lazım. Şimdi oradan diyecekler mıcır dök. Ya kamyon girmiyor buraya mıcır. Hadi mıcırı getirdim, o mıcırı taşımak için de adam lazım. Öyle bir adam yok yani. Durumumuz sıkıntılı.